FIFA Kokart'ta eski hakem Deniz Ateş Bitnel bizimle birlikte. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Gözde Hanım.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar olsun. Bu görüntüleri tüm dünya gördü artık. Üzerinden geçmeye de gerek yok sanıyorum ki ama maç sonrasında sahaya inen taraftarın aslında başlattığı bir hadise olarak yayılmakla birlikte 65. dakikada bir yabancı cisim bir futbolcunun kafasına isabet ediyor. Bu durumda maçın iptal edilmesi gerekmez miydi sorguları da var. Siz nasıl görüyorsunuz olayları?
Tabii ki sürecin başlangıcı önemli. Sürecin başlangıcı Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu ana kadar diğer maçlarda yapması gereken ama yapmadıkları önlemler ve önlem eksiklikleri maçı bu raddeye getirdi.
Evet.
Onu söyleyelim. Tabii ki maçın hakemi Halil Umut Meler'di. Çok yakın bir geçmişte bir travma yaşamıştı biliyorsunuz.
Evet.
Saha içerisinde bir kulüp başkanı maç bitiminde Halil Umut Meler'i yumruklamıştı. Yine orada da dünyaya konu olan bir problem yaşamıştık. Rezil olmuştuk açıkçası.
Evet.
Devamında Halil Umut Meler'in henüz psikolojik olarak tam toparlanmadan böylesine zorlu bir maça verilmemesi gerektiğini düşünüyordum ben.
Bitmiyor.
Ve verilmemeliydi de. Sebebi şu: böyle bir travma yaşamış bir kişi çıktığı maçta olabilecek durumlarda maçı bitirmek için, yani kendinden kaynaklı bir problem olmasın diye maçı bitirmek için elinden geleni yapar ki Halil Umut Meler de bu şekilde davrandı. Ama bir futbolcuya, bir hakeme ve bir teknik direktöre isabet eden cisimler vardı. Bu cisimler futbolcunun, hakemin ya da teknik adamın maça devam edip etmemesi konusunda bize ipuçları verdi. Özellikle kaleciye isabet eden cisim kaleciden çenesinden kan gelmesine sebebiyet verdi. FIFA ve UEFA futbolcu sağlığını özellikle ön planda tutuyor. Şimdi teknik adam ve hakem yönünü bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Futbolcu sağlığını ön planda tutuyor ve bir kanama varsa bu kanama oyunun sağ salim devam etmeyeceği anlamına gelir ve hakem tarafından maç tatil edilmelidir tavsiyesi var. Şimdi süreç buraya gelene kadar önce teknik adama, sonra yardımcı hakeme ve futbolcuya atılan cisimlerden dolayı oyunun zaman zaman oynandığı bölümlerde o alana atılan cisimlerin ben organize olduğunu düşünüyorum bu arada. Onu söyleyeyim baştan, çünkü belli yerlerden belli şekilde atılan pet su bardakları normal şartlarda tribünlerde bunların ağzı açık olarak satılması gerekiyor ve ağzı açık olmasının sebebi de sahaya atılamaması.
Evet.
Şimdi ağzı kapalı bir şekilde tabii bu silah olarak kullanılabiliyor ve sahaya kadar ulaştırılabiliyor ve kenarları o kadar keskin ki isabet ettiği zaman Bir nevi jilet etkisi yaratabilir. Allah korusun bir futbolcunun ya da bir hakemin, bir teknik adamın canından olmasına bile sebebiyet verebilecek bir durumdu. Şimdi hakemin 60. dakikaya kadar bunları öngörerek gerekli önlemleri oradaki maçın temsilcisiyle alarak maçı tatil etmesi gerektiğini düşünüyorum 60. dakikaya kadar olan bu süreçte. Tatil etmedikten sonra bu baskı sebebiyle tabii ki Fenerbahçe biraz daha kapandı. Trabzonspor golü bulduktan sonra biraz taraftar duruldu. Devamında beraberlik golü geldi. Sonra Fenerbahçe'nin 3-2'lik golü geldi ama maç sonrası bu kadar olay olmasına rağmen güvenlik zafiyetinin de olduğunu düşünüyorum. Saha içerisinde sevinen Fenerbahçeli futbolcuların rakip taraftarlara hareket yapıp yapmadığının dışında orada bir güvenlik çemberi oluşturularak o futbolculara herhangi bir müdahale yapılmaması sağlanmalıydı. Bu müdahale konusunda yetersiz kalındı. Daha sonra da futbolcular kendilerine doğru gelen taraftarlara karşılık verdiler. Şimdi bununla ilgili çok büyük yaptırımlar var normal şartlarda. Hani Avrupa'da ya da Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde ya da Avrupa Şampiyonası'nda bu tarz görüntülerle zaten karşılaşmayız.
Evet.
Ola ki karşılaşalım. Bir futbolcu, bir hakem ya da saha görevlisi kendisine yapılan saldırılara verdiği karşılığın da cezasına katlanmalıdır gibi bir hüküm var. Yani şunu söylemek istiyorum. Nefsi müdafaa yoktur bu durumlarda. Yani oyuncu kendisine saldıran kişiye karşılık verdi, nefs kendisini korudu değil. Oyuncu saldırmaya çalışan kişiye saldırdı olarak ceza alır. Orada Fenerbahçeli futbolcuların biraz daha itidalli davranıp aslında güvenlik güçlerini orada en azından saha içerisinde bulunan özel güvenlik güçlerinin olaya müdahale etmesini beklemelilerdi.
Evet.
Bunu beklemeyip kendileri bir atak, bir hamle yaptığı için bu atak ve hamle de cezasız kalmayacak diye düşünüyorum. Ve burada özellikle birkaç isim, 3 ya da 4 tane Fenerbahçeli futbolcu görüntülere yansıyan, yayıncı kuruluşun görüntülerine yansıyan saldırılardan dolayı PFDK'ya sevk edilecektir. Ve karşılığında da cezasını net söyleyememekle birlikte, çünkü niye net söyleyemiyorum? Aslında cezanın karşılığı belli. 5 ila 7 maç olabilir, 3 ila 4 maç olabilir.
Belli.
Ama futbol ikliminde saldırıdan dolayı tahrik bir şekilde kullanılacaktır. PFDK'ya sevk edildikten sonra ben o futbolcuların maksimum değil minimum cezayı alacağını düşünüyorum.
Tabii.
Ortalama 2 ya da 1 maç olarak ceza alacaklar gibi düşünüyorum. Tabii ki olaylar tasvip edilir cinsten değil. Dünyaya rezil olduk.
Dünya basınında konu oldu. Hep aynı görüntüler, daha doğrusu benzer görüntülerle dünya basınına çıkıyor olmamız, konu olmamız aslında bizim ülke futbolunun ileriye değil geriye doğru götürdüğümüzü gösteriyor. Mehmet Büyükekşi ve Yönetim Kurulu, Türkiye Futbol Federasyonu bu sene çok fazla problem yaşadı. Çok fazla skandallarla karşılaştı. Herhalde tarihte böyle skandallarla karşılaşan, böyle skandallara imza atan başka bir Türkiye Futbol Federasyonu başkanı yoktur.
Evet.
Dolayısıyla kısa vadede bununla ilgili bir yaptırım olmalı artık. Ya kendisi bu işi bırakmalı. Çünkü birçok tepki Türkiye Futbol Federasyonu'na aslında. Türkiye Futbol Federasyonu'nun adil olmadığını düşündüğü için insanlar birazcık sinir katsayılarını kontrol edemiyorlar. Sinir katsayılarını kontrol edemedikleri için de bu görüntülerle karşılaşıyoruz.
Şimdi bu sadece yani futbolun geldiği nokta sahadaki hareketlilikten, holiganların saldırılarından değil, oynanan futboldan da belli oluyor açıkçası. Ben de eski futbol hakemiyim bu arada. Hiçbir zaman FIFA kokartım olmadı ama futbolcular ve ortam insanı gerçekten futboldan da soğutuyor. Çok da hatırlatmak istemiyorum ama sizin de başınıza benzer bir husus gelmişti. Yani hakemlerin karşılaştığı, bir taraftan hani hep şiddet olaylarından bahsediyoruz ya, işte bir sağlıkçı şiddeti var, bir hakem şiddeti var. Yani şiddetin ülkede ucu bucağı yok maalesef. Federasyonun ne yaptığı çok önemli elbette. Federasyon yaptığı açıklamaya bakıyoruz. Gerekli cezalar verilecek deniyor. Çok genel geçer bir söylem. Soruşturmalar tamamlandıktan sonra tabii ki sizin de beklentiniz az önce ifade ettiğiniz gibi en düşük cezaların uygulanabilir noktaya geleceği yönünde. Peki ne yaşıyor? Hakemler ne yaşıyor? Biraz onu konuşalım mı?
Şunu tekrar belirteyim. Normal şartlarda bu tarz olayların azalması için maksimum sınırdan ceza verilmesi gerekiyor ama daha önce emsal kararlar olduğu için hep minimum cezalar verildiği için talimat değişmediği sürece bu minimum cezalar uygulanacaktır.
Ki caydırıcı olsun.
Benim öngörüm bu.
Hı hı.
Tabii ki hakemlerin ne yaşadığı işte malum, biz Türkiye'nin en üst düzey liginde Turkcell Süper, özür diliyorum, Trendyol Süper Lig'de adı değişiyor sık sık. Hakeme bir saldırı, Türkiye'nin en üst düzey hakemine bir yumruklu saldırı olduğunu gördük ve bu yumruklu saldırı bir kulüp başkanı tarafından yapıldı. Şimdi eğer Türkiye'nin en üst düzey liginde Türkiye'nin bir numaralı hakemine bu saldırı yapılabiliyorsa, hakem alt ligde, amatör ligde, 3. ligde, 2. ligde yapılan maçlardaki hakemler tabii ki psikolojik olarak şunu düşünecekler. Burada olacak olaylar alt liglere de çok daha fazla, belki de kelebek etkisiyle bir çığ gibi büyüyerek daha ağır yansıyacak korkusuyla maçlara çıkıyorlar.
Hı hı.
Hakemler aslında güven ortamında sağlanmadığı için çok güvenli maç yönetmiyorlar. Güvenliği şöyle açayım.
Yani bu söyleyeceğim çok yanlış anlaşılabilir ama saha içerisinde adalet dağıtması gereken kurum aslında bir nevi birazcık dengeleme yoluna gitmeye çalışıyor.
Evet.
Halk dilinde bunun adı da eyyam oluyor biliyorsunuz. Yani dün Halil Umut Meler dolaylı yoldan aslında maçı tatil etmeyerek bir nevi kendisine verilen ince mesajları aslında sahada uyguladı. Bu ince mesajlar neydi? Süper Kupayı biz ertelemiyoruz, takvim sıkışık, hiçbir maç ertelenmesi kabul edilemez mesajları Halil Umut Meler'in o maçı ertelememesine sebebiyet verdi. Şunu yani psikolojik olarak ne kadar etkilendiğini anlatabiliyorumdur umarım hakemlerin.
Evet, evet, kesinlikle.
Bu mesajlar çok ince ince veriliyor. Şöyle bir örnekleme vereyim. Bu maç eğer bir UEFA organizasyonu olsaydı, Fenerbahçe biliyorsunuz Konferans Ligi'nde çeyrek finale yükseldi. Velev ki Trabzonspor'da Konferans Ligi'nde çeyrek finalde olsaydı ve karşılaşmış olsalardı ve benzer bir şekilde Trabzon'da bu maç bu şekilde oynanıyor olsaydı ve maçın hakemi Halil Umut Meler olsaydı maçı 60. dakikada rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tatil ederdi. Sebebi UEFA organizasyonu olması, UEFA'nın bu tarz durumlara çok çok özellikle dikkat ediyor olması, hassas konusu olması, sporcu sağlığı, şiddetin engellenmesi konusundaki hassasiyeti ve bunu hakemlere güven ortamında aşılıyor olması. Hakemler çok rahatlıkla UEFA organizasyonlarında ya da yabancı maçlarda maçları bu tarz olaylardan sonra erteleyebiliyor, tehir edebiliyor ama maalesef Türkiye'de böyle bir ortamı yakın bir gelecekte de göremeyeceğiz. En üzücü nokta da bu. Çünkü gerekli tedbirler alınmamaya devam edecek. Bu ülkede sezon başından beri böyle bir film şeridi gibi geçerse, işte bir hakemin kendisinin baskıya altına alındığından dolayı dilekçe vererek hakemliği bırakması, bir hakemin saha içerisinde yumruklanması, işte bir başkanın saha yanımda silahım olsaydı vururdum diye bir demecinin olmasına rağmen cezasız kalması, saha içerisine girip bir başkanın başka bir maçta hakemi kovalıyor olması. Yani birçok şey gözümüzün önünden geçiyor film şeridi gibi ama total olarak baktığımızda kim karşılığını almış, kim cezasını tam anlamıyla almış ve çekmiş diye baktığımızda olan sadece burada mağdur olan ya hakemleri oluyor ya futbolcuları oluyor ya da aslında baktığınız zaman en masum kişiler hakemlere, başkanlara, işte futbolculara, antrenörlerin demeçlerine güvenerek aslında futbolun çok masum olduğunu düşünen taraftarlar oluyor.
Evet.
Taraftarlar o demeçlerden dolayı bir şekilde sinir katsayılarını yükseltiyor, kendilerine hakim olamıyor ve sonuç olarak böyle istenmeyen görüntülerle karşılaşıyoruz. Çok acil önlem alınması lazım. Devletin yetkili kurumlarının bu işe artık el atması lazım. Bununla ilgili bir çalışma yapmaları lazım.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun böyle üstü kapalı ilgileneceğiz açıklamaları hiçbir şekilde kimseyi tatmin etmiyor.
Evet.
Dün İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya da gerekli çalışmalar yapılacak ve bilgilendirme yapılacak diye bir tweet attı. O bile insanların içini soğutmuyor. Bunu da söyleyeyim. Çünkü insanlar artık bir icraat bekliyor.
Evet.
Bu icraat ne? Yani keskin bir icraat bekliyor. Gerekirse İngiltere'de zamanında olduğu gibi bu ligleri oynatmıyoruz, Avrupa'ya da takım göndermiyoruz deyip herkesin içini serinletecek somut adımlar atmak. Gerekirse kulüplerin taraftarlarını cezalandırmak yerine bütün kulüplerin seyircisiz oynamasını, bir sezon boyunca seyircisiz oynamasını sağlamak. Bu somut adımlar insanların, evet Türkiye'de de bazı hatalar cezasız kalmıyor izlenimini yaratmalı ve buna göre herkes önlemini almalı. Yunanistan'da biliyorsunuz halen buna benzer olaylar olduğu için ligleri seyircisiz oynanıyor ve halen oynanmaya devam ediyor. Sezon sonuna kadar oynanmaya devam edecek. Şimdi birazcık futbol kültürüne alışık olmamız lazım. Hollanda'da yakın bir geçmişte Ajax maçında sadece birkaç su şişesi sahaya atıldı diye hakem maçı tatil etti, içeri girdi ve cezasız kalmadı bu yapılan hamle. Ama iki maçı kıyasladığımız zaman dünkü maçla işte Hollanda'da oynayan maçın ne farkı var derseniz sadece kültür farkı olduğunu ve baskının orada nedenle az olduğunu görebiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla biz baskıyı azaltırsak, insanların üzerindeki psikolojik baskıyı azaltırsak, kendi yaptığımız hataları başkasının üzerinden örtbas etmemeye çalışırsak, futbolun gelişimi için farklı yollara gidip altyapıyı geliştirmek, maddi olarak takımı zarara uğratacak hamleler yapmadan altyapıyı geliştirmeye önem verirsek, başarı odaklı çalışmaya önem verirsek, bence daha çok futbol konuşulur, kaostan uzak bir ortam yaratılır. Bunların hepsi çok zor değil ama Türkiye için şu anda çok uzak görünüyor.
Evet, maalesef. Daha barışçıl ortamlarda futbolun keyfinin alındığı, tadına varıldığı, hiçbirimizin spordan, futboldan soğutulmadığı maçlar izlememiz dileğiyle ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.